Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, son zamanlarda çok fazla soru aldığım ve talep üzerine çektiğim bir video olacak bu. Konusu ise tedarikçiler. Nasıl tedarikçi bulabilirsiniz? Nereden bulabilirsiniz? Hangi ürünü satmalısınız ve nasıl satmalısınız? Bu konuyla alakalı sizi bilgilendireceğim. Ve aynı zamanda kısa kısa bilgilendirmelerim de olacak tedarikçilerin dışında. E, çünkü birkaç arkadaşım yaşadığı sorunlarla alakalı yorum kısmında bunları belirtmiş. E, bunlarla alakalı da size birkaç e, öneri vereceğim. Yani sorunu nasıl çözebileceğinizi de anlatacağım aynı şekilde. O yüzden videonun sonuna kadar izlerseniz e, bilmediğiniz konular olabilir. O konulara da değinmiş, o konuda da bir fikir edinmiş olursunuz. Bir de son zamanlarda duyduğum çok fazla e, şey var. Bu konuyla alakalı talep de alıyorum. Yani sağ olsun ulaşıyorlar da bana. Şimdi kimisi diyor ki işte ben bu işi yapabilir miyim? Ya da e, işte beş kişi görmüş, üç kişi görmüş, dört kişi görmüş. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. İlk başta bunlar zaten olacaktır. Yani koyduğunuz bir ürünün hemen çok ciddi cirolar almasını beklemeyin. E, bebek büyütmek gibi düşünün bunu. Yani çocuk büyütmek gibi düşünün. E, siz bununla ilgileneceksiniz ki bu da sizin karşılığında, bunun karşılığında e, size bir kazanç sağlasın. Yani şöyle arkadaşlar, e, buna vakit ayıracaksınız. Ürün bulmakla alakalı. Öncelikle kendinize, yani e, şöyle söyleyeyim, bilginiz dahilinde olan bir kategori seçin. Mesela hangi konuda iyisiniz? Yani öncelikle siz kendinizde bunu keşfetmeniz lazım. Hangi kategoride iyisiniz? Yani e, ev ve bahçe, e, takım taklavat, ondan sonra işte bak burada göründüğü gibi bebek koltukları. Yani şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi bakın bir trend ürünler vardır değil mi? E, haftalık olarak ya da aylık olarak mesela e, satışı çok fazla artar böyle. Bir de devamlı gidecek olan ürünler vardır. Mesela bebek koltuğu. Değil mi? Yani her gün bir çocuk doğuyor. Her gün e, ya da her hafta bunlara karşı bir ihtiyaç oluşuyor. Mesela bebek koltuğunu sabit bir şekilde ilanınıza koyabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bu sadece bir ürün veya bunun gibi ürünler de bulabilirsiniz aynı zamanda. Çocuğu olan bir kimse mutlaka bugün görmese yarın görecektir. Onu bir cepte koyun. Ondan sonra işte bir tane yanına bir hafta sonra bir tane trend ürün ekleyin. Trend ürün bulun. Bu şekilde böyle adım adım devam edin. Zaten yavaş yavaş büyüyeceksiniz. Yani ilk etapta çok satış yaparsanız zaten sitenin de dikkatini çekersiniz. Suspend veya flag yersiniz. O yüzden bunlara da dikkat etmeniz lazım. Ee, bu e, tedarikçi olayına geçmeden önce de şunun da altını çizmek istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlarım diyor ki abi ben ilana koydum ama <clears throat> iade olaylarına doğru girmeme rağmen iade olayları burada görünmüyor. Yani iade alınamaz gibi şeyler duyuyorum. Yani düzeltiyorum düzeltiyorum bu bir türlü düzelmiyor. Şimdi bunun çok basit bir yöntemi var arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben nerede satış yapıyorum?
Diyelim ki İngiltere'de. İngiltere'de satış yapıyorum değil mi? Bakın ben burada nereye seçmişim? Türkiye. Şimdi siz buradan ilanınıza girdiğiniz takdirde, tamam mı? Satış kısmından ya da ilanınızı sergilediniz. İlanınıza girdiğiniz takdirde iade yapılamaz olarak görünür. Onu nasıl değiştiriyorsunuz? Zaten ürünü sergilerken aşağıdan iade koşullarına girdiğiniz zaman, tamam mı? Bakın buraya geliyorsunuz. Nerede satış yapıyorsunuz? United Kingdom. Nerede? Nerede? Seçtiniz. Done dediniz. Bakın burası İngiltere oldu. Şimdi ilanınıza tekrar girin bakın. İade ile alakalı bilgileri o zaman görebilirsiniz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi tedarikçi nasıl bulursunuz? Gelelim videomuzun konusuna. Öncelikle Has Got Real var biliyorsunuz. Buraya girdiniz. Sayfayı açtınız. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman bakın aşağıda e, ben mesela Amerika'da satış yapıyorum. Ya da İngiltere üzerinden e, anlatayım. Çünkü en çok burada galiba talep var. E, şöyle bir de nerede satmak istediğinizi soran arkadaşlar var. Mesela nerede başlamalıyım, nerede satmalıyım? Şimdi ilk etapta kendinize küçük bir pazar seçin. E, çünkü büyük bir pazar seçtiğinizde orada görünme riskiniz ve büyüme riskiniz bir hayli zor. Bu yüzden önerdiğim ülkeler arasında İngiltere olabilir, Kanada olabilir, ondan sonra Singapur olabilir, e, Avusturya olabilir, Almanya'nın hemen yanında. Küçük e, ülkeleri fakat alım gücü yüksek olan ülkeleri tercih edin. E, çünkü insanlar mesela siz bir elli dolar, elli pound, elli euro her neyse bu rakamları koyduğunuz zaman düşünün ki bizim elli liramız. Yani insanlar bu şekilde alışveriş yapacaklar ve insanların doğru tercihlerini seçtiğiniz takdirde de hiçbir şekilde sorun olmayacaktır. Şimdi United Kingdom'a buradan tıkladınız. Buradan ülkelerinizi seçebilirsiniz dediğim gibi. Şimdi bakın bunların hepsi arkadaşlar tedarikçi. Size göre. Siz buradan aralarından mesela bunları tek tek inceleyebilirsiniz de. E, çünkü bunların her biri farklı da olabiliyor. Mesela bakın spor ürünleriyle alakalı. İşte mesela şuna bir tıklayalım. Bu neymiş? Dediğim gibi ben Amerika'da e, yaptığım için bakın bu oyuncaklarla alakalıymış mesela. Buradan işte bakın on, on iki, on, on iki. Bu oyuncaklarla alakalıymış. Ee, Belbek. Bu arada benim en çok önerdiğim sitelerden bir tanesi burası. Hadi çevir diyelim bunu. En çok önerdiğim sitelerden bir tanesi burası.
Ee, ondan sonra bakın buradan tabii seçeceksiniz, araştıracaksınız. Bu tamamen sizinle alakalı. Bu siteyi de öneriyorum ben. Bu siteyi de seviyorum bu arada. Ee, burada biraz daha çeşitlilik farklı. Biraz daha, e, fazla ürün söz konusu. Bunu da çevir diyelim. Şimdi bakın mesela burada ürünler var. Gölgelik açık katlanabilir vagon arabası diyor mesela. yüz altmış sekiz, yüz yetmiş dolardan yüz otuz dörde düşmüş. Pardon, pound'dan. Hep aklım Amerika'ya gidiyor ya. Buna tamam diyelim. Bu arada burada çerezler çıktığı zaman bu sitelerin çerezlerini kabul edin ki, e, sizin daha kolay, e, ürün bulmanızı sağlayabilir. Şimdi nelere dikkat etmeliyiz onu da anlatayım. Şimdi dediğim gibi buradan kendinize, e, ait, yani kendinize özel bir, e, şey bulabilirsiniz. Tedarikçi bulabilirsiniz bunların arasından. Çünkü burası tamamen İngiltere ile bakın alakalı diyor. E, şimdi diyelim ki ben bunu seçtim. Castway'e girdim. Şimdi mesela bakıyorum. İşte bakın favori ürünler. Burada sitelerde de bu arada en çok tercih edilen, en çok satılan ürünler kısımları da oluyor. Oradan da takip edip bakabilirsiniz. Mesela ne yapalım? Diyelim ki bu saat. Dikkat etmeniz gereken şeyleri de anlatacağım bu arada. Şimdi bakın saat kısmına girdiniz. Burada resimleri var. Resimlere girmişler. Resimleri belirtmişler nasıl olduğuna dair. Şimdi bakın burada ürünün açıklaması var. Burada, e, ürünün başlığı var. Şimdi burada dikkat, dikkat etmeniz gerekenlerden bir tanesi şu. Şimdi diyor ki mesela liste fiyatı diyor altmış iki pound ama, e, işte düşmüş. İndirime girmiş. kırk sekiz doksan beş K D V dahil demiş. Artı ücretsiz kargo demiş. Uzak alanlar hariç demiş. Bakın buraya tıkladığınız takdirde burada gördüğünüz gibi, e, bunlar posta kodları. Şu ortadakiler hepsi seçildi. Bunlar posta kodları. Bu da yanındaki, e, ücretin karşılığı. Yani kargo ücretin karşılığı. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Fakat bu free shipping demiş. İşte altında, e, demiş ki üç ile altı gün arasında, e, indirimini belirtmiş. Bunları belirtmiş. Ürünle alakası. Mesela şimdi şu ürüne bir bakalım. eBay'de var mı yok mu? Şöyle bir seçelim komple. Kısa bir başlığa sahip zaten. eBay'e geldik. Tıkladık. Search dedik. Bakın. Burada var. Fakat bu, e, resmi güzel, amatör bir şekilde çekmiş. Tıklayalım bakalım. Burada ne kadardı? elli pound. Burada otuz iki dolar. yirmi üç dolar. yetmiş dokuz, seksen üç, altmış altı. Aynısını bulabilecek miyiz diye bakıyorum ama hepsi farklı galiba.
Mesela bu ürün yok. Şu biraz benziyor gibi arkadan ama galiba yok, değil. yüz dolar mesela. Ürünlerinizi bu şekilde bulabilirsiniz. Dikkat etmeniz gerekenler bunlar. Bir farklı siteye daha bakalım. Mesela örnek verelim. Ee, ne olabilir? Safe'e bakalım. Bu da çok uzun. Geçelim. <laughs> Şimdi iki saat The Hut'a bakalım. Bakın bu da bizim Türkiye'deki e, şey gibi düşünün. Bu The Hut, hmm, nasıl diyeyim ben size? E, neyse reklama girmesin, söylemeyeyim şimdi. <laughs> Ya mesela bakın burada e, en çok ürünler, yani kategoriler burada belli. Burada kategorilerden bir şeyler seçebilirsiniz mesela. E, şunu tıklayalım. Bunlar tişörtlerle alakalı. Tekrar geri geliyoruz buradan. Bakın tedarikçilerinizi bu şekilde bulabilirsiniz. Şöyle, şunun da altını çizmek istiyorum. Mesela AliExpress gibi bir ürünleri seçtiğiniz zaman bunlar bir hayli biliyorsunuz uzun sürüyor. E, fakat buradan İngiltere'ye ait bir e, kendinize toptancı bulursanız böylelikle müşteriye daha hızlı gider. Yani atıyorum müşteri satın aldı. Hemen iki üç gün içerisinde müşteriye ulaşır ve müşteri bu durumdan memnun da kalır. İade gibi olaylarda da çok fazla uğraşmazsınız. Hemen orada da iade bir şey mesela söz konusu olursa hemen orada bunu da gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi ürünlerinizi böyle bu şekilde e, tedarikçilerinizi bulabilirsiniz. Bakın zaten bu da ertesi gün teslimat diyor. Bak ne kadar hızlı mesela ürün satış aldı, tak ertesi gün elinde olabilir. Bu Has Got Real sitesinden buradan kendi tedarikçilerinizi bulabilirsiniz. Veya benim e, önceki videolarımda attığım e, videoları izlemediyseniz izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Orada da kendinize nasıl tedarikçi bulabilirsiniz? E, haritalar üzerinde zaten göstermiştim. Bu iki farklı adım olsun istedim. Çünkü çok fazla hani e, işte orası zor gelip de ya da yapamayanlar da olmuş. O yüzden böyle bir seçenek daha e, göstermek istedim sizlere. Bunun dışında e, aklıma gelen herhangi bir şey yok. Bu şekilde tedarikçilerinizi bulabilir, ürünlerinizi bulabilir ve sergileyebilirsiniz arkadaşlar. E, yine takıldığınız ya da e, atlatamadığınız olaylar söz konusu olursa yorumlar kısmına belirtin. E, ben buradan zaten hemen e, yani sorularınızı cevaplıyorum. Elimden geldiğince, gördükçe cevaplıyorum. E, sizleri aydınlatmaya ve sizlere e, eğitim vermeye devam edeceğim. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için. Destek tam destek arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.